Bulundu dediysek bulundu. Bu işin şakası olur mu? Yalnızca gönüllü olan kişide basit bir enfeksiyon çıktı. Sonra da ameliyatı erteledi Mirza. Evet evet Mirza da burada yanımda. Zaten o söyledi birkaç gün bekleyelim diye. Sen niye hala uyumadın? Bak, bak kızım Elif. Az kaldı kızım, az kaldı. Bak Mirza da diyor ki yani nakle kadar vücuduna iyi baksın, dinlensin, uyusun diyor. Tamam mı tatlı kızım? Hadi gözlerinden öperim.
Ne varsa yine insanın kendi kanında var be dede. Bak sen bu Ayşe'yi hiç torun diye sahiplenmedin ama Elif'in hayatını o kurtaracak. Kader.
Oraları kaşıma.
Tamam tamam sustum.
Bana bak evlat. Sen bu Ayşe'yi koruyor musun?
Ne koruyacağım be dede? Senin torunun. Ben işime bakarım.
Kızım, iyi misin Ayşe? Hı?
Çok halsizim.
Bir şey ister misin?
Teşekkür ederim.
Ayşe.
Hah, Ferit de geldi. Gel Ferit, geç oğlum. Geç otur şöyle.
Allah'ım. Çok şükür Allah'ım sana çok şükür. İyisin değil mi? Hı? Sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki aramadığım yer kalmadı. Lütfen böyle bir daha çekip gitme lütfen.
Biraz kendi kendime kalmak istedim. Düşünmek istedim. Sonra ne oldu bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Neredeydim, nereye gittim bilmiyorum. Konağa geldim, bayıldım. Gerçekten sanki derin bir uykuda gibiydim. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Allah Allah. Telefonunu da bulduk. Telefonunu kapkaççılara kaptırmışsın bak. Allah'tan sana bir şey olmadı.
Ayşe, canım. Biliyorum çok zor günler geçirdik. Geçirmeye devam ediyoruz. Ama bitecek. Geçecek bu günler. Söz veriyorum atlatacağız. Bana inan olur mu? Bir daha da böyle çekip gitme. Geçecek sevgilim, geçecek.
Geçecek mi? Ferit, sen bir erkek olarak benim yaşadığım acıyı anlayamazsın. Hissettiğim şeylerin ne zaman geçeceğini de bilemezsin.
Bu normal değil mi kızım? Biz de erkeklerin ne yaşadığını tam olarak anlayamayız.
Anne tamam, lütfen müsaade eder misin bize? Evet, anlayamam. Ama her şey için çok özür dilerim senden.
Ferit, ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Lütfen.
Tamam, tamam canım anlıyorum seni ama izin ver ben de senin yanında kalayım olur mu? Bak konuşmayacağız ama burada duracağım sadece. Lütfen.
İstemiyorum Ferit. Ben bu kadar kırgınken, bu kadar acı çekiyorken, bu kadar kederliyken yanımda kimseyi istemiyorum. Anla artık lütfen.
Ama bu keder sadece sana ait değil kızım. Baba olarak Ferit de yaşadı bunu.
Anne, karışma dedim, rica ediyorum müsaade eder misin? Lütfen.
Annem, hadi gel. Çıkalım, biz çiftlerin işine karışmayalım değil mi? Hadi. Hadi gülüm. Kardeşim.
Ferit git. Git dedim. Lütfen. Git.
Peki, sen nasıl istersen.
Ne kadar üzgün olursan ol. Yani görmüyor musun kocanın halini? Benim oğlum da perişan. Ya sevmiyor musun? Nasıl kıyıyorsun? Anlamadım ki.
Annem yapma ya. Ayşe'nin kimseyi görecek hali mi var? Acısı var kızcağızın biliyorsun.
Ne olursa olsun Sinan. Ferit'e böyle davranmaya, ona kızmaya hakkı yok. Ha, yaptığı düpedüz şımarıklık canım.
Yapma anne, ne şımarıklığı. Ya eğrisini doğrusunu onlara bırakalım değil mi? Ha?
Kimse kusura bakmasın, ben oğlumu düşünmek zorundayım. Eğer seviyorsa o da düşünecek Ferit'i. Yüzünde kan kalmamış çocuğun.
Dayanamayacağım. Ben gidip bakacağım.
Annem, anne yapma, yapma, karışma. Karışma ya.
Ha Sinan, görmedin mi halini çocuğun? Nasıl bırakayım?
Annem bir dur, bir dur gel iki dakika şöyle otursana. Hadi bir sakinleş. Anne, lütfen benim için.
Ben de aynı Ayşe gibi olmuştum. Sanki koca dünya yıkılmış, ben altında kalmış gibiydim. Ne kocamı görüyordu gözüm ne başka bir şey.
Aramızda aşılmaz bir duvar ördü yenge. Ne yapsam, ne etsem ona ulaşamıyorum.
Sabredeceksin Ferit'ciğim. Hiç ama hiç acele etmeyeceksin.
Keşke o gün yanında olabilseydim. Keşke o gün o telefonu açabilseydim.
Nereden bileceksin Ferit'ciğim? Ama böyle kendini suçlayarak da olmaz ki. Yani ancak kendini üzersin. Yani kimseye de bir faydan dokunmaz.
Öyle de dokunmuyor ki zaten. Ayşe yüzüme bile bakmıyor. Baksa da görmüyor zaten beni. Ruh gibi. Ne yaşadığını da hatırlamıyor. Ya ben onun başına bir şey gelecek diye ödüm koptu. Kendimi o kadar kötü hissettim ki elim ayağım birbirine dolaştı.
Onu çok iyi anlıyorum. Ben de yıllarca kendime gelemedim. İşte o yüzden diyorum ya sana sabredeceksin diye. Yani sen de böyle erkenden havlu atarsan o zaman hiçbir şey toparlanmaz ki Ferit.
Doğru söylüyorsun yenge. Ben onun için her şeyi yaparım biliyorsun.
Biliyorum oğlum.
Gene aynı şeyi yapıyorsun Bedia. Gene aynı haltı yiyorsun.
Kalp Yarası A T V'de.